Tufanbeyli'de müzik, Kum Sanat Akademi müzik kursları, bağlama kursları açılmış. Ayrıca müzik aletleri için keman teli, gitar teli, bağlama, nota telleri, her şey, nota sehpaları çok gibi ürünü burada bulabiliyorsunuz. Güzel olmuş. İlçemizdeki bir eksik giderilmiş. Ekrem Arslan ayrıca kurs da veriyor. Bağlama kursu, işte gitar kursu, saz kursu, keman kursları.
Hoş geldiniz.
Hocam kolay gelsin, iyi akşamlar.
Teşekkür ederim hocam.
Hayırlı olsun Ekrem Bey, kapıda gördüm.
Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Oldu hocam.
Burada her türlü kurs veriyorsunuz sanırım. Müzik kursları yeni açıldı.
Aynen hocam. Aynen yeni açıldık. Yaklaşık 3-4 ay oldu hocam.
Hı hı, evet.
Gitar kursu, bağlama kursu, keman kursu ve piyano kursumuz şu an için aktifte hocam.
Hı hı.
Hem satışını hem de kursuna destek oluyoruz hocam.
Hem müzik aleti satıyorsunuz hem kursunu veriyorsunuz.
Aynen. Aynen hocam.
Kurslarınız işte haftada kaç saat, ne kadar ücret ödeyecekler kurs?
Hocam haftada 2 saat ders veriyoruz. Ayda 8 saat yapıyor. Toplamda müsaitlik durumuna göre öğrencilerimiz işte saatlerini seçiyor ona göre.
Hı
Aylık 2000 lira sembolik bir rakam ücreti var hocam.
hı.
Onun dışında dediğim gibi ekstra etkinlikler olsun öğrencilerle. Nota desteği olsun, enstrüman desteği olsun yardımcı oluyoruz her konuda.
Hı. Birebir kurs veriyorsunuz yani.
Aynen, aynen hocam birebir veriyoruz.
Yani özel derslere göre baktığınız zaman fiyatlarınız da gayet uygun yani. Şimdi özel dersin saati herhalde 500-600 lira civarında.
Evet, evet hocam. Ya şimdi evet şu anki konum o şekilde.
Hı hı.
Büyük illerde falan zaten 600-700'den aşağı saatini veren yok. Ama burada hem biz bize meşgale olsun hocam hem de öğrencilerimiz bir şeyler öğrensin.
İlgi duyan öğrenciler için, Tufanbeyli'dekiler için iyi bir etkinlik olmuş.
Halka aynen etkinlik olacak hocam.
Hem de yani önünü açmış oluyorsunuz bu tip işte bağlama çalmak isteyen, gitar çalmak, keman öğrenmek isteyenler için.
Evet. Ya çok hevesli olup da çalamayanlar vardı hocam.
Elinize sağlık vallahi. Hı.
Onlara destek oluyoruz şu an.
İyi, aslen Çankırılısınız.
Aslen Çankırılıyım hocam. Eşim Kayserili. Eşim resim öğretmeni Mesut Alcı Anadolu Lisesi'nde.
Hı hı.
Onun tayini buraya çıkınca buraya geldik. Sevdik de burayı. Geçen yıl geldik normalde. Bu yıla nasip oldu açmak hocam.
Hı hı. Siz de eşinizin peşinden gelmişsiniz buraya.
Aynen, <laughs> aynen hocam. Hanım köylü olduk artık.
Maşallah.
<laughs> Evet, aynen, aynen hocam.
Olacak öyle ya, yapacak bir şey yok. Maşallah Tufanbeyli kazanmış yani, öyle diyelim artık.
Aynen, çok şükür hocam ya.
Değil mi? Böyle bir eksikliğini gidermişsiniz. Çok... Ana dalınız keman değil mi?
Aynen hocam.
Hı hı.
Elinize sağlık. Vallahi güzel. Gitar da var. Bu da var.
Aynen hocam.
Onları da şey yapalım ya. Çekelim olmaz.
Çekelim hocam.
Bunu da kursunu veriyorsunuz değil mi? Keman.
Aynen hocam.
Keman satıyor musunuz? Var değil mi?
Aynen satıyoruz hocam. Hem satıyoruz hem de kursunu veriyoruz.
Aha, evet. Kemanlar ne kadar?
Kemanlar ne kadar hocam? Kemanlar orta seviye kemanlar hocam. 4000 liradan başlıyor.
4000 lira değil mi?
Aynen.
Gitarlar var. Gitar nerede?
Gitarlar da aynı şekilde 4000'den başlıyor. 7000 liraya kadar gitarım var.
Gitarım var güzel.
Klasik gitarlar genelde.
Hı hı. Size sağlık.
Bağlamalar var.
Onlar